Efendim Yunus. Aleykümselam. Cumartesi ve dün bayağı bir yağış vardı geceli gündüzlü. Biz de tabii nasıl bir tedbir alabiliriz diye tedbir almaya başladık. Dün akşamüstü saatlerinde fabrikaya geldik. 8-10 tane personelle birlikte etrafta alabileceğimiz kadar tedbir aldık ama suyun önünü tabii duramıyoruz suyun önünden. Ondan sonra zaten baraj kapaklarını da açınca yarım saat içinde fabrikanın etrafını su bastı ve yaklaşık 1 metre fabrikanın içi ve dışı su olunca biz de dolayısıyla köy içine doğru uzaklaştık.
Fabrikadaki zarar ortalama olarak şu anda sayımlar başladı. Yüksek bir adette adetler mevcut. Şu andaki adetleri belirlememiz için sayımlara başlanacak ama tahmini bir rakam verirsek 3 milyon adete yakın, belki daha fazla, 10 milyon da bulabilir. 3 milyon 10 milyon arası adetler arasında adetler değişebilir. Arkamızda gördüğünüz gibi koliler patlamış.
vaziyette. Fabrikanın üretim kapasitesi 2500 metrekare. 8 tane makinalı mevcut. Şu anda makinalarda kullanılmayacak vaziyette. Durum nedir tam bilmiyoruz. Elektrikçi arkadaşlar, teknisyen arkadaşlar gelerek hasar tespiti, makinelerin durumu çalışıyor ve çalışmıyor belirlenecek. Ama şu anda hiçbir makineyi çalıştırmıyoruz. Suyun çekilmesini bekliyoruz. Daha sonra elektriği verip denemeleri yapacağız.